Kaza Umresi, Hudeybiye'nin sonrasında bir dönüm noktası. Hudeybiye Antlaşması'nın hemen ardından Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Müslümanların daha önce yapamadıkları Umre'yi yerine getirmeleri için bir hazırlık yapmalarını emretti. Bu, İslam'ın yayılmasında büyük bir adım olacak ve barışçıl bir ortamda ibadet etme fırsatını sağlayacaktı. Hudeybiye Antlaşması'nın şartları gereği Mekke'ye doğru hareket eden Müslüman kafilesi 2000 kişilik bir ordu ile sefere çıktı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onlara bu yolculuğun bir savaş değil, yalnızca ibadet amaçlı olduğunu hatırlattı. Bu, Hudeybiye Antlaşması'nın ruhuna sadık kalma adına önemli bir adımdı. O, Müslümanları herhangi bir provokasyona karşı sakin kalmaya ve yalnızca Allah'ın rızasını kazanmayı hedeflemeye teşvik etti. Müslümanlar Mekke'ye ulaştığında tüm hazırlıklarını tamamladılar ve ibadetlerini gerçekleştirdiler. Ancak Kureyş'in Müslümanları engellemeye yönelik olası bir komplosuna karşılık Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Mekke hududuna yakın bir noktada süvariler gönderdi. Bu, olası bir çatışmayı önlemek ve Hudeybiye Antlaşması'na sadık kalınarak bir sorun yaşanmasını engellemek amacıyla alınmış bir tedbirdi. Umre kazası sonrası Mekke halkı arasında İslam'a olan ilgi arttı. Halid bin Velid, Amr bin el-As, Osman bin Talha gibi önemli isimler İslam'ı kabul etti. Bu, İslam'ın sadece askeri değil, manevi bir zafer kazanması anlamına geliyordu ve Mekke'deki Kureyşliler arasında gevşemelere yol açtı. Bu gelişmeler, İslam'ın güç kazanarak daha geniş bir coğrafyaya yayılmasına zemin hazırlayacak önemli bir dönüm noktasıydı. Mu'te Gazvesi. İslam'ın yurt dışındaki ilk büyük zaferi Mu'te Gazvesi, İslam devletinin Arap Yarımadası dışında yaptığı ilk büyük çatışma olarak tarihe geçmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yalnızca Arap Yarımadası'ndaki devletlerle değil, çevre ülkelerle de mücadele etmeyi planlıyordu. Özellikle Bizans İmparatorluğu ve Sasani İmparatorluğu ile yapılacak savaşlar, İslam'ın gücünü daha geniş bir coğrafyaya yayma amacını taşımaktaydı. Bu hedeflerin gerçekleşebilmesi için yapılan Mu'te Gazvesi, aynı zamanda İslam'ın askeri gücünü dışarıya duyurma yolunda atılan ilk adımdı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ordusunu bu sefere göndermeden önce Zeyd bin Harise'yi komutan olarak tayin etti. 3000 kişilik bir ordu oluşturularak Bizans İmparatorluğu'na karşı ilk büyük sefer yapıldı. İslam ordusu yalnızca düşmanla değil, aynı zamanda inançları uğruna Allah'ın rızası için savaşıyordu.
Bu savaşta orduya bazı ahlaki kurallar koymuştu. Kadınlar, çocuklar ve yaşlılar öldürülmeyecek, evler yıkılmayacak ve ağaçlar kesilmeyecekti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hem savaşın amacını hem de savaşın şartlarını net bir şekilde belirleyerek orduya önemli bir stratejik yön vermişti. Mu'te'ye varıldığında Müslümanlar yaklaşık 100.000 kişilik bir Bizans ordusu ile karşılaştılar. Bu büyük bir sayı farkıydı ve Müslümanlar bu durumda ne yapacaklarını bilemediler. Ancak Abdullah bin Revaha onlara cesaret verdi. Ona göre bu savaş ya galip gelmek ya da şehit olmak anlamına geliyordu. Müslümanlar tüm korkularını bir kenara bırakıp cesurca savaşa girdiler. Başlangıçta Zeyd bin Harise şehit düştü. Ardından komutanlık görevini Cafer bin Ebu Talip devraldı ancak o da şehit oldu. Son olarak Abdullah bin Revaha da şehit düştü. Bunun üzerine komutanlık görevini Halid bin Velid devraldı. Halid bin Velid, savaşın seyrini değiştiren stratejiler uygulayarak Müslümanları geri çekti ve Medine'ye sağ salim döndürdü. Bu büyük bir kahramanlık örneği olsa da zaferle sonuçlanmadı. Mu'te Gazvesi'nin İslam'a etkisi. Mu'te Gazvesi, askeri bir zaferle sonuçlanmasa da Müslümanlar için çok önemli dersler ve kazanımlar getirmiştir. İlk defa büyük bir düşman ordusuna karşı savaşa giren Müslümanlar yalnızca askeri başarıyı değil, iman ve cesaretle savaşı kazandıklarını gösterdiler. Bu sefer aynı zamanda İslam'ın sınırlarının Arap Yarımadası dışına taşmasında önemli bir adım oldu. Müslümanlar büyük bir tecrübeye sahip oldu ve bu zafer gelecekteki askeri harekatlar için önemli bir deneyim sağladı. Mute Gazvesi, Bizans İmparatorluğu'na karşı atılan ilk büyük adım olarak gelecekteki fetihlerin habercisi oldu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu seferle birlikte sadece Arap Yarımadası'nda değil, çevre ülkelerde de İslam'ın etkisini artırmak için önemli bir zemin hazırlamış oldu. Bu gazve, gelecekteki büyük zaferlerin temellerini atmıştı. Hudeybiye Antlaşması ve Mute Gazvesi, İslam'ın yalnızca askeri değil, aynı zamanda stratejik bir zaferiydi. Hudeybiye Antlaşması, İslam devletinin gücünü pekiştirdi ve barışçıl bir ortam yaratarak İslam'ın daha geniş bir coğrafyaya yayılmasını sağladı. Mute Gazvesi ise İslam'ın sınırlarının Arap Yarımadası dışına taşmasını ve Bizans İmparatorluğu gibi büyük güçlerle karşı karşıya gelmesini sağladı. Bu iki olay, İslam'ın dünya üzerindeki etkisini artıran ve